Da koyduk.
Tamam.
Şimdi yoğurt da aldım.
Hı.
<clears throat> Ondan sonra mısır unu koyacağım. Azıcık buna su koyayım ki yapar.
Hı. Yoğurt o değil mi?
Bu yoğurt, bu yoğurt sulandı.
Sulandırdın ha.
Bu da mısır unu.
Mısır unu. Kaç kaşık?
E, alana kadar.
Biraz açıyorum.
Un da olur.
Ama mısır unu gerçeği.
Ha?
Mısır unu gerçeği mi?
Oldu mu?
Hı, onu karıştır oldu.
Bir kaşık un koydum. Kadar.
Yeter ona yeter. Bitti.
Bitti. E bunu ne yapacağız?
Ha? Güzel.
Tuz koymayacağım mı?
Buyurun tuz.
Bir çay kaşığı.
Oraya gitti tuz.
Oldu o kadar. Tuz her şeye kattığın kadar.
Bir tatlı kaşığı koydum.
Malına göre katıyorsun.
Hı.
Hı.
Aferin.
Yapmış mı?
Yapmış yapmış.
Tuz.
Aferin.
Tereyağı döküyorum. Bir de tuz koydum.
Tereyağı
Aferin.
ve koymak.
Aferin.
Oldu.
Oldu mu yere?
Ne zaman kapatacağız altını?
Karıştır. Olur.
Hı?
Olur ha.
Oldu.
Daha olmadı ki ama.
Vallahi izleyenlerin canı çekmiştir şimdiden bak. Üstte sapsarı yağ.
Tereyağıdır.
Babaanne sırrını söyle. Sö- var mı sırrın?
Yok.
Ha?
Sırrın var mı? Bir şey.
Bir şey diyeceğim mi he?
Ha, bir şey diyecek mi?
Yarenum öğreniyir. Getti mi kursta yapacak.
Evet.
Kurs değil baba.
Evet, orada bunu izleyip yaparım artık.
Okulunda, okulunda. Okulunda yapacak, arkadaşlarına da yedirecek.
İlk başta yağı erittik.
Ha.
Sonra mısır unuyla yoğurdu karıştırdık. Birazcık un kattık alana kadar.
Evet.
Sonra onları karıştırıp buna ekledik. Tuz ekledik. Bitti.
O da pişti mi tamam.
Pişti mi tamamdır. Haydi görüşürüz.
Piş, piştikten sonra kaşar koyacağım.
Aa, kaşar mı koyacağım? Şu peyniri değil mi?
Evet.
Peynir. Ah, şurayı görmeyin.
Peynirleri koyacağım.
Orayı yıkayacağız. Tamamdır. Bugün bayramın ikinci günü. Bu da bizim kahvaltımız. Haydi görüşürüz.